Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Siren Kafa'nın 7. bölümünü oynuyoruz. Yani 7. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Neyse, fazla lafı uzatmadan hadi o zaman oyuna geçelim. Arkadaşlar, sonunda girdik. Merhaba, ben kulaklık ile her yerde dolaşıyorum. Arkadaşlar, şu anda kulaklarım çınlamasın diye bunu takıyorum. Karakterin kulakları çınlamasın diye bunu takıyorum. Normalde yani arkadaşlar bu böyle kulak çınlaması için de olur. Ama ben böyle bir şey koydum yani kulak çınlaması için. Çünkü insanın kulaklarını çınlatıyor ve herkes de kaçırabiliyor. Aynı Slenderman gibi. Ama Slenderman'den bile daha uzun ve de daha güçlü. Tüm arkadaşlar korkunç yaratıklardan daha güçlü bu. Ama arkadaşlar baksanıza ya, ben çok yakışıklı değil miyim? Şöyle bir bakın. <laughs> Uzun bacak kopmuş. Birisinin bir gövdesi mi bacağı mı? Ne burada kalmış? Arkadaşlar olmuyor, olmuyor, olmuyor. Birazcık oyun tutuldu. Gelsene lan, siren kafa. Gelsene lan, gel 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 gel. Emdim. Sen kimsin de ulan bize emir vereceksin? Uuu, gördünüz mü işte bu krallık. Hadi oğlum ya, bir gezinti yapıp tutturmayacak mısın? Arkadaşlar çok sinirlendim ben bu siren kafaya. Çok sinirlendim bu siren kafaya ya. Arkadaşlar şimdi bakın, kel olayım da bakın. Çok iyi bir tane kostüm var. Evet, ben Kovboy. Buranın sahibi. Evet, buradan geçiş. Siren kafa gelirse hemen buradan dikkatini dağıtıp herkes buraya doğru çıksın. Anladınız mı arkadaşlar? Baksanıza ya, kovboy gibi dolaşıyoruz etrafta.
Arkadaşlar inanılmaz korkunç ya. Siren kafa git ya, git ya. Arkadaşlar Spider örümcek de çekebiliriz. Oyun kentte çekmişlerdi ya. Dila abla ve de Mert abi çekmişlerdi. Ben de çekerim. Ama onu birisinden çekeceğim. Çünkü yalnız çekersem kötü olur bence. Çok eğlenceli olmaz. O yüzden bir kuzenimle ya da ablamla olur. Aa, arkadaşlar kuzen benim. Aslında ablam da benim kuzenim sayılıyor. Kuzenim yani. Ablam da. Ama bugün belki ablam gelebilir. Ondan çekebilirim. Düdük. Bakın arkadaşlar. Ses mes duyulmuyor. Gördünüz mü? Havuz suyu yes ve tam havuz suyuna denk getirdim. Yes. <laughs> Neden seviniyorsam. O Scary Teacher. Ay ya arkadaşlar. Scary Teacher'ın arkadaşlar <clears throat> 3. bölümü final bölüm olabilir. Ya da 4. bölüm. Olabilir final. Scary Teacher. Çünkü ben ikinci seviyeye kadar açtım onların bölümünü. Aa! Aa! Çıktım be. Yes be. Yes. Çok yes dedim ya. Baksanıza arkadaşlar şuna. Bakın arkadaşlar dişleri. Aa arkadaşlar. Bunun şöyle bir şeyi var yani böyle. Çubuk gibi. O herhalde onun bağırmasına sağlıyor. Aa, arkadaşlar dibinde geziyorum ben. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Oh be, sonunda kaçtım. Aa, çok korktum ben de öleceğim diye. Baksanıza nerede? Psikopat. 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 Aa! Aa! Arkadaşlar ben buna bulaşmıyorum bu siren kafaya. Ne biçim bir siren kafa serisi. Arkadaşlar ben bunun bölümünü artık 10 bölümler değil 20. bölümde final yapabilirim ben bu siren kafanın bölümünü. 20'de bitiririm. Bence. Yani 20'de bitirebilirim.
Yok ya, çok uzatmayacağım zaten. 20 ya da 20 ya da 10'da bitiririm ya da 20'de. Ama büyük ihtimal 20'de bitiririm. Şimdi arkadaşlar kel olmamız lazım. Kel olan. Kel olan. Sonra da kulak. Oo, çok iyi yakıştı bakın. Bunların üçü çok iyi yakıştı. Ama ya arkadaşlar durun bak, şu kombin çok güzel. Şimdi bugün kombin yapacağız. Oo ulan bak, bak alsana. Arkadaşlar çok güzel yakışmıştı. Geliyor mu? Oo. <laughs> Şuna bak. Keltoş babana koş. Bu iş böyle yapana hoş. La bebek hoş. Arkadaşlar şu anda bu iki kombin çok yakışıyor. Bir de kulaklık takarsak. Kulaklık takarsak çok iyi olacak. Bakın üçü de çok iyi yakışmıyor mu? Neyse arkadaşlar, umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Bugün 8. bölümü gelmişse isterseniz like patlaması bekliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.